Merhaba çocuklar, sizler için çok güzel ritim çalışmaları hazırladım. Hepimiz sayı saymayı biliyoruz, değil mi? Evet, o zaman hadi başlayalım. Birinci ritmimde ellerimi masaya vurarak yapıyorum. bir, iki, bir, iki, üç. Birinci kısmım bu kadardı. Bunu iki defa ard arda tekrarlıyorum. İkinci kısmımda bardak ritmiyle devam ediyorum. Alkışla başlıyorum. Bir alkış, bardağımı alıyorum, kapatıyorum ve düz bir şekilde masaya vurup tekrardan bir alkışla bardağımı aldım, vurdum, kapattım ve kapattım. İsterseniz bunu bir kere daha baştan sona yapalım. Alkış, al, vur, düz koy, alkış, al, vur, kapat, kapat. Şimdi sıra bu iki ritmi birleştirmeye geldi. İsterseniz onu müzikle birlikte yapalım. Müziği çok seveceğinizi düşünüyorum. Şimdi bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, son iki, üç.
Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau, pau, pau.
bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç ve son iki, son iki, üç. Alkış, al, vur, düz koy, alkış, al, vur, kapa, kapa, alkış.
Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau, pau, pau.
Evet, ritmimiz bu kadardı. Sizlerden, e, güzel videolar bekliyorum. Unutmayın, müzik her yerdedir çocuklar. Sizleri çok seviyorum.